İnsanlar orada hala can derdinde, aramalar yapılıyor, bilmem ne yapılıyor. Bu kadar milyonluk bir şehrin başkanı. Sen yani gitsin çocuğun, eşin gitsin, çocuklar gitsin. Sen de git işinin başında dur. Bayram değil, seyran değil yani. Üstelik de daha önce sicilinde de İstanbul'u sel alırken Bodrum'a gelmişliği var. Bir günlüğüne gelip fotoğraf çektirip yine dönmüşlüğü var. Şimdi tabii Murat Ongun bunları daha iyi bilir biliyorsunuz. İstanbul'u Murat Ongun yönetiyor diyorlar yani baktığımız zaman. Başkanı da o yönetiyor ama bu da pek yakışmıyor gibi geldi bana. İnsanın aklında şöyle oluyor. Yarın bir gün İstanbul depremi olunca ne olacak yani? Oo, Ekrem İmamoğlu burada. Sonra Maldivlere geçmiş abi. Niye? Çocukların tatili varmış. Böyle bir algı sizce doğru mu yani? Ha, ben bilmem, Murat Ongun bilir yine de yani. <laughs> Sizce doğru mu yani? Hani? Böyle bir insana güvenir misiniz? Böyle bir insana 14 milyonluk şehri, 85 milyonluk bir ülkeyi emanet eder misiniz? Edenler var. Amerikalılar. Alın, Trump ne yapıyor? Golf'ten çıkmıyor abi adam. İran'ı vuracak, Mar-a-Lago'da golf oynuyor. Bilmem ne olacak, golf oynuyor. Dur şeyi birazdan anlatacağım. İsrail'deki barışı açıklayacağım. Yani ne barışı yani? Filistin topraklarına nasıl çöktüğünü açıklayacağım. Önce bir golf oynasın. Oynuyor mu? Oluyor. Oluyor demek yani. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor yani. O yüzden şimdi bazıları yanılıyor. İşte acaba başkana bundan sonra oy verecekler mi? Öyle bir verirler ki. Çünkü şunu bir defa herkes çok iyi anlamalı. Ekrem İmamoğlu'nu seçtiren süreç, Ekrem İmamoğlu'nu o koltuğa oturup 806 bin fark attıran süreç, Ekrem İmamoğlu'nun karizmasında olduğu kadar daha çok Erdoğan karşıtlığından ortaya çıkan bir süreçti. Ben bunu sizlere daha önceki YouTube yayınlarında Türkiye'de iki parti var. Erdoğan Partisi ve Erdoğan'a karşıt olanlar Partisi diye anlatmıştım. Yani oradaki asıl motivasyon, İmamoğlu'nu seçtiren ve belki seçtirecek olan motivasyon Erdoğan karşıtlığı. Yani Erdoğan karşıtlığını simgeleyen İmamoğlu değil İmamoğlu olsa o da o oyları alabilir. Şu anda İmamoğlu ne yapıyor? Bence bunun farkında. Çok da takmıyor. Large takılıyor. <laughs> Large diyelim yani. Gerçekten takmıyor abi ya. Tamam yani.